Artık Çatalca'da hizmete ulaşmak çok daha kolay. Çatalca Belediyesi olarak siz değerli hemşerilerimize en iyi hizmeti sunmak için daima yanınızdayız. Telefonunuzdan 444 61 02'yi tuşlayarak bizlere anında ulaşabilir, taleplerinizi iletebilirsiniz.
Çatalca Belediyesi Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Miraç. Sizlere nasıl yardımcı olabilirim?
Taleplerinizi bildirdiğinizde çözüm merkezi personellerimiz gerekli birimlere ulaşır ve sizlere anında geri bildirir. Sizler de hizmetin ne zaman geleceğini takip edebilirsiniz. Sorunlarınızı öğrenen ekiplerimiz yola çıkar ve en hızlı şekilde gerekli hizmeti sizlere ulaştırır. Çözüm artık kapınızda. Çözüm Kapında ekiplerimiz mahallelerimizi ziyaret ederek sorunlarınızı dinler. Talep ve istekleriniz en kısa sürede yerine getirilir ve daha güzel bir Çatalca için gece gündüz demeden çalışırız.
Büyük Çatalca Alem, mazeret değil, maharet üretiyoruz. Oluşturduğumuz çözüm merkezimize ulaşıp talep ve isteklerinizi iletebilirsiniz. Çözümün en kısa sürede ekiplerimiz tarafından kapınıza geldiğini göreceksiniz. YönetenKentÇatalca vizyonumuzda yerinde ve katılımcı çözümlerle ilçemizi hep birlikte güzelleştireceğiz. Çatalca'mızda çözüm artık kapınızda.
Şehir senin, Çatalca senin.